Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine çok ünlü bir markanın Pinterest'te gördüğüm bir çantasını yapacağız. Bunun için bu şekilde kilo hesabı aldığım rafya ipimi kullanacağım. Tığ olarak da bu şekilde 5 milimlik tığımı kullanacağım. Fırfırlı bir model olacağı için fırfırlarını ister tek renk isterseniz de ayrı bir farklı bir renkte ip kullanabilirsiniz. Hemen yapımına geçiyorum. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim arkadaşlar. Rafya ipim çok sert değil, normal. Hani yumuşatma işlemi yapmıyorum. Sadece en sonunda bitince ütüleme işlemi yapacağım. Düğüm atarak başlıyorum. İlk düğümümü attım. Örgümü de çok rahat bırakıyoruz ellerimde. Kesinlikle çok sıkı yapmıyoruz arkadaşlar. Ya da çok gevşek de yapmıyoruz. Standart ölçülerde elimizi bol tutmaya özen gösteriyoruz. Toplamda düğümüm şurayla birlikte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 31 zincir çekeceğim. Toplamda 31 zincirimi çektim. Hemen örgümün arka tarafına dönüyorum. Bu çektiğim yer 31. zincirim. Döndüğümde şu arka tarafta kalan şu ilmeklere, tekli yerlere batıyorum. Toplamda 30 ilmeğim kalacak. Bakın şuralara sık iğne yapacağız. İlmeğimizi birazcık uzatarak yapıyoruz. Çok değil, biraz uzatarak ilk sık iğnemi yaptım. Tekrar arka tarafta zincirlere de batabilirsiniz. O size kalmış. Bir tık uzatarak tekrar sık iğne yapıyorum. Sıra sonuna kadar bütün sık iğnelerimizi batırıyoruz. Son ilmeğime de battım. Arkadaşlar burada son ilmeğime 3 tane batacağım. Birini battım. Hemen 2 tane daha batıyorum. Çünkü burası bizim dönüş yerimiz.
Bakın 3 tane battım. 1, 2, 3 oldu. Daha sonraki şu zincirimin olduğu yere, bakın şu boşluklara birer tane daha batıp taban kısmını tamamlıyoruz. Sıra sonuna kadar birazcık buraları sıkı yapmış olduğum için ilmeğimi de biraz çekiyorum yukarı doğru. Bakın bu şekilde devam ediyorum. Bir sonraki zincire geliyorum. Şu boşluğa tekrardan batıp sıra sonuna kadar sık ilmeklerimizi tekrar ediyoruz. Sıramın sonuna kadar geldim. <clears throat> Hemen bakın şu son yere de 2 tane batıp şununla birlikte 3 olacak. Yani dönüş yerimdeki zincirimle birlikte kaydırma işlemiyle birleştireceğiz. Şu şekilde kaydırma işlemiyle birleştirdim. İlmeğimi yukarıya çıkarıyorum. Bir zincir yukarıya çıkıp şöyle ipimi uzatıyorum. Yukarıya çıkıyorum. Bir zincirle zincirimi yapıyorum. Daha sonra başak modeli vermesi için şu ortadaki, bakın şu tam iki, yani zincirin tepesine değil de, yani şu sık iğnenin tepesine, boşluklarına değil de tam şu ortaya batıp başak modeli verebilmesi adına ipimi uzatarak tamamlıyorum. Buraya bir ayraç takabilirsiniz. Yerinizi kaybetmemek adına. Kaybetmem diyorsanız da benim gibi devam edebilirsiniz. Daha sonra bir sonraki, bakın şuraya tam ortasına batarak ipimi uzatıp bu şekilde sık iğneleri yapıyoruz. Bir sonraki yere batıyorum. Yine ipimi uzatıp sık iğnemi tamamlıyoruz. Bu şekilde daha fazla eksiltme arttırma yapmadan dönüyoruz. Döne döne yapıyoruz. Daha sonra burası zaten kalıbını alacaktır. Herhangi bir eksiltme arttırma yapmadan zincirlerin ortasına, yani şuralara başak modeli olacak şekilde dönerek istediğimiz ölçüme hemen hemen 10 santim 11 santim civarı örüp devam ediyoruz. Örgümü 11 sıra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 sıra ördüm. Sonra bir güzel ütüledim. Birleştirme noktamı burası, buradan sonrası 11. sıra bitiyor. 12. sıranın başlangıç yeri oluyor arkadaşlar. Burada örgümü şöyle Kaydırma işlemiyle birleştiriyorum. Bir zincir çektim. 2 zincir ve 3 zincir çekip çeviriyorum. 3 zincir çekip çevirdikten sonra hemen şu bakın başak modeli gibi oluyor şu V noktası, arka taraftan bakın çevirip yapıyorum. Hemen yanındakinin başına dolayıp buraya ikili trabzan yapıyorum. 1 2. Bu şekilde bütün modellerime şurada tığımı bir numara küçültmeyi düşünüyorum çünkü çok kalın durdu. Birazcık daha ince durmasını istiyorum. 3 zincir çektim, döndüm. Hemen şu arka taraftan başına dolayıp ikili trabzanlar yapıyorum. Bir sonraki sıraya atlıyorum. Yine ikili trabzan yaptım. Başına doluyorum. Aynı noktaya bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Başına doluyorum. Bir sonraki sıraya atlıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Başına doluyorum. Aynı noktaya bir ikili trabzan daha yapıyorum. Başına doluyorum. Bir sonraki yere geçiyorum. Bakın şöyle arkadan battım. İki defa da çektim. İkili trabzanlar yapıyorum. Başına doluyorum. Aynı noktaya tekrar batıp ikili trabzan yapıyorum. Sadece en başta ilk iki sıraya şuraya ikili trabzan değil tekli battım. Sonrakilere çiftli battım. Çünkü bununla birlikte dibine battığım için ikili sayacağım. Bütün ilmeklerin hepsine, şu arka modellerin hepsine ikili trabzan batarak fırfır bölümünü tamamlayacağız. Başını doluyorum. Aynı yere batıp tekrar ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde burası aşağı doğru eğim olacak. Tam şu hizaya gelene kadar yapacağım. Büyük ihtimal 3 sıra olacaktır. Bu şekilde bütün modellerime ikili trabzan yapıp hızlıca ilerliyorum.
Burada ipi olabildiğince bir tık daha gevşek, yani uzatıp örmeniz gerekiyor. Daha belirgin, daha güzel olması için bakın bu şekilde uzatıp örüyorum. Uzatıp örüyoruz. Birinci sıramı bitirdim. Hemen şu ilmek birleştirme noktasında zincirimin en tepedekine batıp kaydırma işlemiyle birleştirip tekrardan bir zincir çekiyoruz. 1, 2, 3 zincir çektim. Başını doladım. Yine bütün ilmeklerime çifter çifter batarak bu sırayı da tamamlıyorum. Bütün ilmeklerimin tepesine hemen şu dibine bir tane daha yapmam gerekiyor arkadaşlar. Tepesine batıp daha sonraki zincirime de batıyorum. Bir tek bir çift de batabilirsiniz. Ben diğerini tek battım. Şimdi buna çift battım. Yani tamamıyla ne kadar bombeli istiyorsanız ona göre de ayarlayabilirsiniz. Ben bu sırada da hepsine ikişer ikişer batacağım. Daha da bir bu şekilde bakın şu kıvrımları versinler diye tekrardan hepsini çifter çifter batacağım. İkinci sıramızı da tamamlayalım. Son sıraya geçiyoruz arkadaşlar. Yani üçüncü sıramız. İkinci sıramı bitirdim. Üçüncü sırada herhangi bir eksiltme arttırma yapmadan olduğu gibi bütün trabzanların tepesine birer trabzan yapıyoruz ve komple örgüyü burada bitiriyoruz. Şimdi şöyle göstermek istiyorum. Şu şekilde birinci pileyi bitirmiş olacağız. Üçüncü sırayı da yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle bir kat fırfırımın sonuna geldim. Buradan ipimi koparıyoruz. Hemen şu şekilde içinden geçip şöyle bir sık iğne yaparak yapıyorum. İpimi aralarda iyicene iç taraflara doğru aralarda geçirerek bir güzel gizliyoruz. Burada bir yumağımdan çok çok az bir ipim kaldı. Bakın şu kadarlık bir yumağımdan bu kadar kaldı. Bunları da hiçbirini ziyan etmiyoruz. Hepsini kullanacağız.
Şöyle bayağı bir ipimi ilerilere doğru saklıyorum. Zaten çok da belli olmuyor sakladığımızda. Hemen bu şekilde saklıyorum. Şimdi örgümü yine alt taraftaki ördüğüm pozisyona, yani bu şekilde tutuyorum. Bu arada bu pilelerini yaptıktan sonra buraları şöyle katlayarak şu şekilde tutup ütüyü de bastım ki bu formu bozulmasın diye. Hemen yine ipimden tığımı değiştiriyorum. Kalın olan ipime tığıma geçiyorum. Şu şekilde başlangıç yerim burasıydı. Bakın başak modeli gibi yapmıştık. Arkadan almıştık ya. Yine bu başak modelin son ilmeğine batıp ipimi içinden çekip sık iğneler yapıyoruz. Bu şekilde bir sonraki arka tarafa geldim. Sayılar aynı olsun. Zaten burada sayabilirsiniz. Bu şekilde mutlaka aynı olsun. En son 30'du sayımız. Pardon, 30 değil, arttırmıştık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hatta şuradan başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50, 52, 54, 56, 58, 60, 62 tane toplamda sayımız varsa 62'ye tamamlayacağım. Sizler de bu şekilde her bir aldığımız bu tarafı bir tarafını almıştık başak modelin girip bakın şu tarafta yine belli oluyor. Buralardan batacağız. Yine ipimizi gevşek tutacağız. Mutlaka bu şekilde kalan parça ipimi bakın içinden yürütüyorum. Bakın bu şekilde ipimi saklayarak yine belli bir sıra alt kısmın tekrarını yapacağım ve bir sonraki fırfır sırasına geçeceğiz. Evet arkadaşlar, bakın belli bir sıra gittim. Toplamda 7 sıra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sıra ördüm. Birleştirme noktama geldim.
Burada bunu ütüleyeceğim. Bu sırada yaptığım, yani şu sırada yaptığım işlemlerin, fırfırların aynısını bir sırada da yapacağız. Bütün fırfırların aynısını birebir ne yaptıysak aynısını bu sırada da yapacağız. O sırada yapıp gelip bir sonraki aşamayı da size göstereceğim. Yani ondan sonra tekrardan bu şekilde örme yapacağız. En sonunda bir sap takacağım. Kağıt iple yapmayacağım. Deri bir sap alıp deri bir sap takmayı düşünüyorum. Ben bütün bu hepsini bitirip tamamen geliyorum. Evet arkadaşlar, 3. sıra fırfırımı da bitirdim. Bakın burayı bitirdim. Bunları bir güzel ütüledim. Şuraları şöyle elimle de şeklini verdim. Şöyle göstereyim. İç kısmı böyle fazla gelen iplerimi aradan yürüttüm. Keseceğim en son. Dilerseniz içine astar da dikebilirsiniz. Böyle astarsız da kullanımı uygundur. Çünkü bayağı bir sık örüldüğü için görüldüğü gibi. Şimdi sonradan ben buralara şöyle bir aparat aldım. Butonda bulduğum için butonda koyu bir aparat aldım. Yalnız elimde bunların goldları var sanıyordum ama maalesef gold olmadığı için şurada bir uyumsuzluk var. Bunu kullanmayacağım. Bunun gümüş tonlarındakini alıp çantanın sadece göstermek amacıyla yapıyorum. Tam şurasından geçireceğiz. Bu şekilde tutup geçirdiniz mi girer. Daha sonra bunu da böyle bağlayacağız ve çantamız kullanmaya hazır olacak. Şöyle yaptığımda görüntü olarak nasıl duracak? Şu şekilde duracak. Tabii şurasını istediğiniz gibi de ayarlayabilirsiniz. Sapları olabildiğince kaliteli seçmeye çalışın arkadaşlar. Çünkü çok önemli benim için çanta sapı. Yani ince olanlar birazcık açılıyor. Bu tarz olabildiğince en kalitesini bulabilirsiniz. Sizin için daha sağlıklı olacaktır. Şu şekilde olduğunda çantamızda görüntüsü bakın çok daha iyi olacaktır. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın, hoşça kalın. Bu arada kapatmadan önce söyleyeyim, 3 yumak ip kullandım arkadaşlar. Böyle bütün olarak bir 3 tane kullandım. Çok az bir şey de önünde kaldı. Onları da farklı bir projelerde değerlendirebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın tekrardan.